Bak giriyorlar. Yemin ederim giriyor. Ya yemin ederim giriyor bak.
Abi girdiler abi la.
Ağzıma sıçtılar.
Ya kapıda.
Ağzıma sıçtılar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sıfırlanacak, daha düşmüyorum. Sıfır oluyor.
Yani
Ya ben bu çocuğu atacağım.
Stren, stren, stren.
Emre çık git. Emre çık git.
Diye bir de mal. Fuat düz vuruş yap. Düz vuruş.
Düz vuruş ne?
Düz vuruşun sağ tık sağ tık. Adama sağ tık vur. Düz vuruş ne diyorsun? Sağ tık at. Skill beklemene gerek yok. Sağ tık.
Çala çala. <laughs>
İyi gene aldım. <laughs> Ulti atıyor adamı fight atarken.
Nerede öldü? Sen nerede öldü?
Ben
Oh. <clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Enti. Ya senin sizin ben şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Stres kadın, stres kadın ya. Al al.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Allah.
Ya senin bak klavye bana en sonunda gerçekten. Oh. Yeti alman, alman lazım. Tamam git kaldım. Aa! Arkadaşlar ne salak salak çığlık atıyorum Allah'ım yarabbim ya. Anneme dedim bağırıyor muyum? Annem de diye ses geliyor dedi.
Şık kuş cezbedici cıvıldamasına başlıyor.
Öyle mi geliyor gerçekten? Ya gel.
Açacaksın gel buraya.
Orada adam vardı.
Bütün tuşlara bastım bak. Hayal edebileceğiniz bütün tuşlara bastım.